Selamlar arkadaşlar. Çok mesaj alıyorum son günlerde. Gerek medya çevresinden bağlantı talepleri oluyor, gerekse de arkadaşlarım Instagram'dan, çeşitli mecralardan yazıyorlar ve Şanghay'da neler oluyor diye soruyorlar. Aslında bu konuda bir video çekmiştim ama on üç gün olmuş. O videonun üzerinden tam on üç gün geçmiş. Önemli bazı gelişmeler oldu. Gerek Türkiye'de gerekse dünya gündeminin ilk sıralarına yükseldi Şanghay şehri. Ben de bugün çok güzel bir hava, kendimi Pekin'in tarihi sokaklarına attım. Şimdi video çekmek için uygun bir yer, uygun bir nokta bulup sizlere Şanghay'a dair yeni gelişmeleri, en son durumu anlatacağım.
Merhaba arkadaşlar. Şanghay bir kez daha dünyanın gündemine oturmuş durumda. Geçtiğimiz günlerde Türkiye'de de sosyal medyada, Twitter'da çok fazla paylaşım yapıldı Şanghay'daki gelişmelerle ilgili. on üç gün sonra, önceki çektiğim videodan on üç gün sonra tekrar bir videoyla şehirdeki son duruma bir bakalım istiyorum. Hem salgın yönetimi açısından salgında gelinen nokta hem de ekonomik açıdan ne anlama geliyor? Çünkü Şanghay çok çok önemli bir ekonomi, Asya ekonomisi açısından ve dünya ekonomisi açısından dünyayı nasıl etkileyebilir? Bununla ilgili biraz detaylara bakmak istiyorum. Onun dışında tabii siyasi açıdan ne anlama geliyor? Çok Şanghay deyince siyasetle ilişkilendirmiyoruz belki kafamızı ilk etapta siyasi başkent olmadığı için ama birçok açıdan Şanghay siyaseten de çok önemli. Önce salgın açısından bakarsak şehirdeki son duruma, şu an şehir üç bölgeye ayrılmış durumda. Kapalı alan, yani tam kapalı kapanma altındaki bölge, kontrollü alan dedikleri bir bölge ve önleme alanları. Bunlar en katı tedbirlerden en hafif tedbirlere doğru sıralayabiliriz. Kapalı alanlar, tam kapalı alanlar, pozitif vakaların çok daha fazla olduğu alanlar. Önleme alanlarında geçtiğimiz günlerde insanların sitelerinden, siteleri içerisinde veya civarda yürüyüş yapmalarına, dışarı çıkmalarına izin verildi. Önleme alanlarında biraz daha bir nebze olsun tedbirlerin gevşetildiğini görüyoruz. Ama onun dışında halen katı bir şekilde karantina uygulaması devam ediyor. Şanghay'daki varyantın bir omikron alt varyantı olan B A iki varyantı, dünyada farklı yerlerde görülen bir varyant olduğunu söyleyelim. Onun dışında Şanghay'da değil ama Şanghay'a yakın Suzhou şehrinde başka bir omikron varyantına rastlandığı haberi var. Yine bir omikron alt varyantı olarak B A bir nokta bir varyantına da rastlanmış. Vaka sayılarına bakarsak, bakacak olursak çok böyle kesin işte on altı Nisan itibariyle çekiyorum ben bu videoyu. Net sayılar kullanmak istemiyorum çünkü belki birkaç gün sonra da izleyenler olacaktır bu videoyu. Ama günlerdir şöyle bir trend oluştu. üç bin küsürlerde teyit edilmiş vakalar, pozitif vakalar bildiriyorlar. yirmi bin küsür civarında da her gün neredeyse bir şey asemptomatik vakalar bildirildiğini görüyoruz. Bu şekilde hani yirmi bin yirmi bin artarak gidiyor. E, henüz bir zirve noktası görülmedi e, Şanghay'da. Böyle bir beklenti de var, uzmanlara bakıyorum. Hani bir pik noktası görülüp oradan aşağı inilecek mi deniliyor. Henüz öyle bir şey görülmedi. Her gün artarak devam ediyor ve toplamda artık üç yüz yirmi bin vakayı geçmiş durumda. Bu son salgın dalgasında tespit edilen vaka sayısı iki yüz binden fazla kişi toplamda şu an merkezi gözetim noktalarında tutuluyorlar. Taburcu olmaya da başladı insanlar. Bazı e, tedavi tamamladıktan sonra taburcu olmaya başlıyorlar. Nasıl taburcu oluyorlar? Yani merkezi karantina noktasından nasıl çıkış gerçekleşiyor? O hastaneye, ki sahra hastaneleri bunlar. E, işte mesela Şanghay Ulusal Sergi Merkezi bir sahra hastanesine dönüştürüldü. Bunun gibi noktalarda. E, bu hastaneye kabul edildikten iki gün sonra arka arkaya iki P C R testinin negatif çıkması durumunda insanlar e, serbest bırakıyorlar. <laughs> Tırnak içinde kullanalım ama e, Çin medyasında, özellikle Caixin'de e, benim sıklıkla takip ettiğim çıkan haberlere baktığım zaman merkezi karantinadan çıktıktan sonra insanların evlerine dönüşünün de çok kolay olmadığı belirtiliyor. E, işte çünkü bir kapalı döngü içerisinde taşınmaları lazım. Şehirde şu an toplu taşıma çalışmadığı için evlerine ulaşmayı başarsalar bile site yönetimleri bazen Şanghay yönetiminin talimatlarını bile dikkate almayarak, bu daha önce de başka şehirlerde örnekleri yaşandı. Aslında merkezi karantinadan gelenleri siteye kabul etmiyorlar. Yani oturduğunuz evinize girememeniz gibi durumlarda bildiriliyor. Onun dışında durumu ağır olan on üç kişi varmış. on altı Nisan itibariyle Şanghay'da çok ağır bir şekilde bu hastalığı geçiren on üç kişi var. Bunu da paylaşmak istiyorum. Belki hani e, epidemiyolojik açıdan bu işlerle ilgilenenler merak edebilir. Bir vaka, ağır vaka otuz üç yaşında, diğer on iki vaka çok ileri yaşlarda olduğu belirtiliyor ki bunların en küçüğü yetmiş yaşında, en büyüğü, en yaşlısı doksan üç yaşında ve işte kritik noktaya geliyoruz. Şanghay salgını, daha önce Hong Kong'da da aynısını gördük. Hepsinin altta yatan ciddi hastalıkları var ve hiçbiri aşılanmamış durumda. Çin'de altmış beş yaş üstü kesim, kesimde aşı eksikliği çok ciddi bir sorun olarak kendini gösteriyor. Tam da bu noktada belki biraz aşılanma oranlarından hızlıca bahsedebilirim. bir virgül iki milyar, bir milyar iki yüz milyondan fazla insanın Çin Halk Cumhuriyeti anakarasında Mart ayı ortasına kadar iki doz Covid aşısı aldığı bildiriliyor. E, bu da nüfusun yaklaşık yüzde doksanına tekabül ediyor. Nüfusun yarısından fazlası henüz üçüncü bir doz almadı. Bu çok kritik bir nokta. Tabii yaşlı kesim, altmış beş yaş üstü kesim için kritik bu aşı konusu. E, Çin'de altmış yaş üzerindeki nüfusun sayısı altmış, iki yüz altmış dört milyon, e, ciddi bir nüfus oluşturuyorlar ve bunların yüzde sekseni kısmen açılan, aşılanmış durumda, tam aşılarını olmuş durumda. yüzde elli beşi sadece bir doz aşı almış durumda. Yani iki yüz altmış dört milyonluk altmış yaş üstü kesimin, kesimin yüzde elli beşi sadece tek bir doz aşı almış. Bunu da belirteyim. Onun dışında e, Hong Kong'dan az önce söyledim, belli bir ders çıkarılması gerekiyor. Hong Kong'da da benzer bir tabloyla karşılaşılmıştı. sekiz bin kişi orada hayatını kaybetmişti son salgın dalgasında ve bunların yüzde doksan altısı altmış yaş üzeri insanlardı. Şu an Çin'de baktığınız zaman bu yaş grubundaki kesimi teşvik etmek için, aşıya çekmek için belli kampanyalar yürütüyorlar. İşte insanlara yiyecek, içecek, makarnalar falan gibi veya hatta direkt nakit para, beş yüz altı yüz yani nakit para vererek aşı olmaya teşvik ediyorlar. Gelelim e, Şanghay'ın önemine. Şanghay neden önemli? Çin'de birçok noktada şu an birazdan paylaşacağım.
elli altmış şehirde kısmi karantinalar veya tam karantinalar uygulanıyor ama Şanghay başka bir şey. Dünyanın da gündemine e, oturdu. E, bir kere bu salgın başlamadan önce aslında e, bir hani Çin yeni bir model geliştirecek mi? E, salgınla mücadele tekniğini revize edecek mi? Bu sıfır vaka yaklaşımını biraz esnetecek mi denilirken Şanghay salgını geldi. Dolayısıyla bütün bu esnetme fikirleri, önerileri varsa da rafa kalkmış oldu. Ve şu an Çin aslında bildiği yola geri dönmüş oldu. Bildiği yol nedir? Koronavirüsteki ilk insan vakaları Wuhan'da e, hayatımıza girdiğinde Çin on bir milyonluk Wuhan şehrini kapatma ve kitlesel testler, sahra hastaneleri inşa etme yoluna girmişti ve bu modeli aslında iki yıldır, geride kalan iki yıldır bu modeli uyguluyor. Nerede bir vaka kümesi görse, tabii bunu zaman içinde dinamik sıfır vaka diye esnettiler. Şanghay'da şu an çok da dinamik değil. Aslında basbayağı Wuhan'da uygulanan taktik uygulanıyor gibi geliyor bana. Can havliyle bir e, müdahale tekniği gibi geliyor bana. İlk etapta kriz anında yapılan bir şey. Bir müdahale tekniği. Onun dışında tabii Şanghay'daki hadiseler sadece Şanghay'la ilgisi yok. Biraz hani salgın yönetimi açısından baktığımız zaman Çin'in diğer şehirlerinde yaşayanlar da aslında o insanları da etkiliyor. Onların psikolojisini de etkiliyor. Şu an herkes Pekin'de benim çevremdeki insanların ya Pekin kapanır mı diye e, tereddüt ettiklerini, böyle bir ihtimal yok açıkçası. Hani böyle bir dedikodu yaymaya çalışmıyorum ama sonuçta insanlar Şanghay görüntülerini izleyince acaba burada böyle bir kapanmaya gidilir mi? İşte temel gıda maddelerimizi alalım mı almayalım mı gibi e, bir şey de oluyor. İnsanların psikolojisini etkiliyor gerçekten. Onun dışında e, yine salgın yönetimi açısından hani çok Çin içerisinde de artık eleştiriler var. Çok açık sözlü eleştiriler var. Yani bu hem uzman kesiminden hem de sıradan halk e, sosyal medyada çok daha cesur ve açık sözlü bir şekilde, yani dünya virüsle yaşamaya çalışırken biz niye hala Wuhan'daki işte ilk kez virüsle karşılaşmış gibi, hiç aşımız yokmuş, hiç güçlendirici ilaç, ilaçlarımız yokmuş gibi bu salgınla mücadele ediyoruz gibi sesler çıkıyor ama bazı uzmanlar da diyorlar ki, Çinli uzmanlar, onu da aktarayım. Yani bu Çin'in en başından beri izlediği katı karantina, virüsü anında sıfırlama, ilk vakayı tespit etme, salgın zincirini tespit etme ve sıfırlama stratejisini neden Çin'in uygulamak zorunda olduğunu savunanlar da şöyle diyorlar. Eğer biz batılı ülkelerin yaklaşımlarını uygulamış olsaydık, mesela bir İngiltere'nin, bir Amerika'nın e, izlediği esnek e, yöntemleri izlemiş olsaydık, Çin genelinde diyorlar şu ana kadar bir iki yüz altmış dokuz milyon vaka bildirmiş olurduk. üç milyon can kaybıyla sonuçlanırdı diyorlar. E, bunun herhalde bir takım e, bilimsel hesaplarını yapmışlardır. E, iki yüz yetmiş milyon vaka, üç milyon can kaybı olabilirdi eğer biz İngiltere, Amerika gibi yapmış olsaydık ama şu an baktığınız zaman Çin'in en başından beri bildirdiği toplam can kaybı beş binin altında, beş bin civarında. Buna karşın Amerika Birleşik Devletleri'ndeki bilançoya baktığımız zaman seksen milyon vaka, bir milyon can kaybı şu an Amerika'da ortada duruyor. Ama mesela seksen milyon vaka ve bir milyon can kaybı Amerika'da, Amerikan yönetiminin belki Trump'ın hani seçimi kaybetmesinde, oyların azalmasında salgın e, fiyaskosuna kadar etkili olmuştur. Kesinlikle belli bir etkisi olmuştur ama Çin açıkçası, Çin yönetimi, Çin'de iktidardaki Komünist Parti bunun baskısını çok çok fazla hissediyor. Biraz hani bu sıfır vaka siyasetinin izlenmesinde sadece Çin'in sağlık altyapısının yetersiz olması e, meselesi değil, aynı zamanda siyaseten bunun faturasının e, toplumdaki e, meşruiyet, partinin meşruiyet algısının çok ağır olabileceği endişesi de var. E, fakat bugün artık gelinen noktada baktığınız zaman hani iki yılda böyle bir anlatı kuruldu. Yani dünyada çok yüksek sayılar, vakalar var. Çin'de çok düşük. Neredeyse sıfırlama noktasında ve insanlara bunun üzerinden bir meşruiyet anlatısı geliştirilmişti. Fakat ben e, hem medyada, sosyal medyada özellikle hem de yakın çevremde baktığım zaman bu anlatının artık çok e, insanlarda ne kadar karşılığı var emin değilim. İnsanlar biraz artık şuna bakıyorlar. E, yurt dışındaki arkadaşlarıyla temas kuruyorlar. E, onların tatile çıktıklarını, normal hayatlarına devam etmeye başladıklarını görüyorlar ve Çin içerisinde hala bu gibi katı kapanma tedbirlerine maruz kalınca da soruyorlar. Dünya açılırken biz niye hala kapanmaya devam ediyoruz? Dolayısıyla hani Çin'in medyası bu dışarıdaki yüksek sayılar, içerideki düşük sayılar anlatısını daha ne kadar kullanabilecek ondan da emin değilim. Tabii bu işin salgın yönetimi kısmı, Şanghay deyince ekonomi, finans akla geliyor. Biraz da isterseniz son günlerde Şanghay ekonomik açıdan neden bu kadar önemli? Çin için, Asya için ve dünya için onunla ilgili aldığım notları da biraz paylaşmak isterim. Tüm Çin şehirleri arasında en büyük gayri safi yurt içi hasılaya sahip şehir bir kere Şanghay. Bu açıdan çok önemli. altı yüz yetmiş dokuz milyar dolarlık bir ekonomiden söz ediyoruz sadece Şanghay için. Ve orada ticaret yapan, bu kentte ticaret yapan şirketlerin değerine göre dünyanın en büyük üçüncü borsasına sahip. Dünyadaki milyarder sayısı açısından en fazla milyardere sahip şehir sıralamasında beşinci sırada bir şehirden söz ediyoruz. Çin'in gayri safi yurt içi hasılasının yüzde üç virgül sekizini oluşturan bir şehir efendim Şanghay ve geçen yılki resmi istatistiklere göre Çin'in dünyanın geri kalanıyla yaptığı ticarette Şanghay'ın payı yüzde on virgül dört. Bu açıdan da çok çok önemli. iki bin yirmi bir yılının sonu itibariyle sekiz yüzden fazla çok uluslu şirket Şanghay'da bölge veya ülke merkezlerini kurmuş durumda ki bu şirketlerden yüz yirmi bir tanesi Fortune Global beş yüz listesinde yer alıyor. Dünyanın en değerli beş yüz şirketi arasında yer alıyor. yetmiş binden fazla yabancı sermayeli şirketin ofisi Şanghay şehrinde bulunuyor ki bunların yirmi dört binden fazlası Japon şirketi. Dolayısıyla son günlerde Japon medyası Nikkei Asia'dan da izlediğim kadarıyla Şanghay'daki gelişmeleri ayrı bir gözle izliyorlar. Çünkü Şanghay'ın tökezlemesi demek oradaki ekonominin Doğu Asya ile ticaret bağları göz önünde bulundurulduğunda bölgesel tedarik zincirleri üzerinde de çok ciddi bir etkiye sebep olabilir. Finans endüstrisinin ana odak noktası olmasının yanı sıra aslında Şanghay dediğimiz zaman belli başlı teknolojiler aklımıza geliyor. Yarı iletken teknolojisi, elektronik ve otomobil üretimi için de çok kritik bir merkez. Aynı zamanda dünyanın en işlek nakliye limanı olduğunu da belirtelim. Çin içerisindeki ekonomik önemine, rolüne baktığımız zaman Yangtze Nehri Deltası Çin'in önemli ekonomik merkezlerinden biri. Şanghay ile Çin'in diğer bölgeleri arasındaki bağlantılılık noktasında kritik bir yer. Dolayısıyla E, yine Şanghay'ın başına gelenler, buradaki ekonomik tökezleme devam ederse Çin'in e, başka yerlerinde dalgalanmalara neden olması da tahmin ediliyor, bekleniyor. E, tabii daha yerel düzeyde baktığınız zaman tüketimi çok ciddi etkiliyor. Bugün lüks markalarıyla tanınan bir şehir Şanghay. Gucci'nin, işte Louis Vuitton'un böyle, böyle tapınak gibi dev mağazaları vardır şehirde. Tüketici harcamaları şimdiden düşmüş durumda. Ekonomistlere göre e, perakendecilerde, otellerde ve restoranlarda kaybedilen işler Şanghay'ın yıllık gayri safi yurt içi hasılasının yüzde üç virgül yedisine doğrudan mal olabilir deniyor. Bunun da altını çizelim. Analistler şu an için Çin genelinde yaklaşık kırk beş şehirde ya tam ya da kısmi karantina tedbirlerinin uygulandığını belirtiyorlar ki bu Çin nüfusunun, toplam nüfusunun dörtte birini oluşturuyor efendim ve Çin ekonomisinde yaklaşık yüzde kırkını etkileyebilecek potansiyelde. Dolayısıyla şimdi insanlar işte Çin bu sene için iki bin yirmi iki için e, yanlış hatırlamıyorsam yüzde beş virgül beşlik bir büyüme hedefi belirledi ama Şanghay ve birçok noktadaki vakalar ve kilitlenmelerin ardından, vakalar değil, vakaların bir suçu yok. İnsanlar enfekte olur, grip olursunuz. E, koronavirüse yakalanmak da bir suç değil. E, burada mesele, bu ekonomik faturanın meselesi insanların enfekte olması değil. Doğru ifade edelim. E, bu kilitlenmeler, e, ekonomiyi aksatan, sosyal yaşamı aksatan kilitlenmeler. Huawei'den bir üst düzey yetkilinin, Huawei şirketinin üst düzey bir yetkilisinin bir açıklaması vardı. Onu da ekleyerek işin bu ekonomik kısmını geçeyim isterseniz. E, Şanghay diyor Mayıs ayında hala bu şekilde kapanmaya, e, iş ve üretime dönememeye devam ederse Şanghay tedarik zinciriyle ilgili tüm teknolojiler ve endüstriyel aktörler diyor, özellikle otomobil endüstrisi tamamen kapanma noktasına gelecek diyor. Bunu e, Huawei'in tüketici ve otomobil segmenti başkanı Richard Yu söylemiş. Tabii Çin deyince yani siyaset e, noktasında akla Pekin geliyor. Siyasi başkent olarak e, bir tek parti iktidarıyla yönetilen bir e, ülkede e, bütün siyasi gücün Pekin şehrinde toplandığını düşünebiliriz ilk etapta ama çok ilginç bir şekilde Şanghay şehri de siyasi açıdan çok önemli. Hatta şu belli bir noktadan Pekin'den daha önemli olduğunu söyleyebilirim. Mesela Çin'i yöneten başbakanlara, devlet başkanlarına baktığınız zaman birçoğu Şanghay kökenlidir. Geçmişlerinde Şanghay kariyerleri vardır. Ama ilginç bir şekilde mesela Pekin Belediye Sekreterliği yapıp Pekin'i yöneten bir parti sekreterinin ülkenin böyle bir numaralı pozisyonuna çıkmasının emsali yok. Bu açıdan çok enteresan. Hani bizde gerçekten biraz İstanbul'un konumuna benziyor. Yani Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı'ndan veya Ankara Valiliğinden e, Türkiye'nin en yüksek pozisyonuna ulaşamayabilirsiniz. Gerçi bugünlerde Mansur Yavaş'ın adaylığı konuşuluyor ama o açıdan da bir istisna olacak belki. Hani biz hep İstanbul alan Türkiye'yi alır derdik. Bu sefer eğer Mansur Yavaş aday olur ve kazanırsa e, Millet İttifakı'nın adayı olarak ilk defa belki de değil mi Ankara'yı alan Türkiye'yi almış olacak ama bizde şu an siyasetin formülasyonu İstanbul'dur. Nüfus yoğunluğu itibariyle, seçmen gücü itibariyle İstanbul'u alan Türkiye'yi alır diye bakarız. E, Çin'de de e, Şanghay'ı alan Çin'i alır aslında. Yani doğrudan bir benzetme yapmak gerekirse bugün görevdeki devlet başkanı Xi bile e, buraya yükselmeden önce Pekin'deki merkezi görevine bir yıldan daha kısa bir süreydi yanlış hatırlamıyorsam Şanghay'da parti sekreterliği yaptı.
Ee, şimdi neden çok kritik? Bir kere bu sene daha önce birkaç videomda bahsettim ben. Ee, Çin Komünist Partisi beş yılda bir düzenlediği çok kritik bir kongreye gidiyor. yirminci kongre sonbaharda düzenlenecek Ekim-Kasım aylarında. Ve bu kongreye giderken şu an Şanghay'da bir numaralı pozisyonda bulunan Li Qiang ismi Cumhurbaşkanı Xi'nin çok yakın çalışma ekibinden bir isim. Geçmişte e, Zhejiang'da beraber çalışmışlar. Zhejiang Çin'de bir eyalet. Çok Çin siyasetine vakıf olmayanlar için hep böyle Türkiye'den örnek vermeye çalışıyorum. E, biraz açıklayıcı olsun diye. İşte ne bileyim, Türkiye'de baktığınız zaman bizde siyasetçilerin e, güç merkezleri, seçim merkezleri vardır değil mi? İşte Recep Tayyip Erdoğan dediğimiz zaman mesela Rize'yi düşünürüz, İstanbul'u düşünürüz haliyle İstanbul'daki yerel yönetim geçmişinden dolayı. E, işte baktığınız zaman Devlet Bahçeli dediğiniz zaman Osmaniye, o Adana, o yöre, Mersin, o yöre aklınıza gelir. E, bu tip siyasilerle ilişkili yöreler vardır. Burada da Xi dediğiniz zaman bir Zhejiang ekibi ve onunla beraber çalışmış bir e, kadrolar şu an çok yükseldiler. Onlardan biri e, şu an Şanghay'ın parti sekreteri ve e, Şanghay'da çok ciddi bir salgın sınamasıyla karşı karşıya. Hani o mesela başbakan değişikliği yaşayacak Çin bu yılın sonunda. Başbakan, potansiyel başbakan adaylarından biri olarak görülüyordu. Fakat hani şu an gelinen noktada Şanghay'daki bu tablodan sonra e, biraz zorlaştı gibi geliyor bana. Hani Şanghay salgını olmasaydı ben daha önce Medium'da, blogda bu gibi yazılar yazıyorum. Biraz Çin iç siyaseti yazıları yazıyorum. Orada e, başbakan adayları arasında ismini andığım bir isimdi. Ve şöyle bir senaryo çok muhtemeldi. yirminci Kongre'de başbakan yardımcısı olarak atanması ve önümüzdeki iki toplantıda da başbakanlığa atanması. Fakat hani şu an gelinen noktada şahsi görüşümü paylaşacak olursam naçizane böyle bir ihtimalin artık ortadan kalktığını düşünüyorum kendisi için. Şanghay'daki bu bir buçuk aylık tam kapanmalar, Çin'in bütün sıfır politikasını sorgulanmasına neden olacak bu faturadan sonra Xi'nin bu yakın mesai arkadaşını Li Qiang'ı kafasında böyle bir plan varsa bile başbakanlık mevkine promote edemeyeceğini tahmin ediyorum. Ama tabii buradan bu işi bir anında toparlayıp başka bir başarı hikayesi, bir anlatı yaratmaya çalışırlar mı onu da göreceğiz. Çok girmeyeyim iç siyasetin detaylarına, videoyu uzatmamak adına, ama bu konuyu merak edenler için bir kaynak önermek isterim. Nikkei Asia'nın Çin köşelerini yazan Katsuji Nakazawa, China Up Close köşesinin ismi. Haftada bir yeni yazılar paylaşıyor ve e, gerçekten Çin iç siyasetinin böyle dinamiklerini çok yakından izleyen, zaten uzun yıllar Pekin büro şefliği yapmış bir isim. Şu an Tokyo'da e, devam ediyor kariyerine. O böyle son iki haftadır da Şanghay üzerinden Çin siyasetini aslında analiz eden yazılar yazıyor. Onu da öneriyorum. Meraklısı gerçekten Katsuji Nakazawa'nın yazılarına bakabilir. Amerikalı bir uzmanın ilginç bir sözü var e, şeyle ilgili, Omikron varyantı ile ilgili. E, Michael Osterholm, kendisi Minnesota Üniversitesi'nden bulaşıcı hastalıklar uzmanı.
Daha önceki varyantlar diyor, Delta varyantı <clears throat> veya diğer varyantlar yan, bir ormanda yangın çıkması gibiydi ve bunu söndürebilme ihtimaliniz vardı diyor. Ama Omikron bir rüzgar gibi ve rüzgarı kolaylıkla durduramazsınız diyor. Son olarak efendim, karantinaların kalktığı, sınırların açıldığı, savaşların dindiği bir dünya dileğiyle diyelim. Kalın sağlıcakla.
等下站着。